Şovmen Hayrettin Amerika'da hazırladığı kamera şakalarında Türk kliplerini sokaklarda canlandırdı ve bakın başına neler geldi.
Hayrettin Türk kliplerini Amerika sokaklarında canlandırmaya kalkarsa neler olur dersiniz? Amerikalıların Hayrettin'le imtihanı. Hayrettin zillerini taktı ve Tarkan'ın Kuzu Kuzu şarkısı eşliğinde kendini plaja attı.
İşte kuzu kuzu geldim gelince kapandı gözlerine bu kez gururumu. Ateşe geldim yaktım ve geldim. İster öp ister öp ya da öldür. Bak gözlerime inan bu defa. Arara. Kuzu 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 çık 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 kuzu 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 kuzu.
Karnı acıkan Hayrettin bu kez de Serdar Ortaç'a özendi.
Sana ben aşkımı. Yumurtamızı da yiyelim. Sanırım beni öpmeyemem.
I don't know.
Husband?
Yeah, my husband.
Kocası. Kocası. Serdar Ortaç, Serdar Ortaç. Vallahi ben değil, Serdar Ortaç yaptırdı bunu.
Mahsun Kırmızıgül Amerikalara kadar gitti ama bir klip çekmeden döndü. Onun yerine Sevdalıyım şarkısının klibini Hayrettin çekti.
Sevdalıyım, sevdalıyım, yaban gülüm sevdalıyım.
Bu sev... Dancing, dancing. Bu sevdada yalanım yok. Allah'ıma sevdalıyım. Sevdalıyım, sevdalıyım.
I'm gonna call the cops.
Ha? Polis mi? Sevdalıyım ama. Sevdalıyım, sevdalıyım yapma.
Bülent Serttaş Sen Var Ya Sen şarkısının klibinde sevgilisini korkutmuyor ama Hayrettin bu işi iyi beceriyor.
Beni mahveden sen var ya sen.
Sen var ya sen, beni öldüren sen var ya sen. Sen var ya sen. Sen var ya sen. Sen var ya sen.
Soner Sarıkabadayı, Hakan Akkaya defilesinde mankenlik yapan eşini izlemeye gitti. Bir yıl önce baba olan ünlü şarkıcı yaşadığı duygu yoğunluğunu içten bir şekilde kameralarla paylaştı.
Sen ne söylesen dinlemeye varım.
Soner Sarıkabadayı çocuğuyla ilgili eşinden gizli ne plan yaptı?
Her şey baba olduktan sonra birazcık daha kafamda netleşti, onu söyleyebilirim.
Bu duyguyu tarif edemiyorum.
Soner Sarıkabadayı seyirci koltuklarında, eşi Kolombiya güzeli Madeline Camelo ise podyumda heyecan teri döktü. Eşini podyumda izlemek için Hakan Akkaya defilesinin yolunu tutan Soner Sarıkabadayı da podyumdaki mankenler kadar dikkat çekti. Takım elbisesinin içine giydiği süveter, yün kravat ve sırtına attığı parkasıyla tam bir moda karmaşası içindeydi.
Sen ne söylesen dinlemeye varım da seni tamamlayamayabiliyorum.
Soner Sarıkabadayı geçtiğimiz yıl oğlu Hasan Matias'ı kucağına aldığından beri hayatı 180 derece değişmiş.
Her şey baba olduktan sonra birazcık daha kafamda netleşti, onu söyleyebilirim. Sanırım daha fazla işime konsantre olmaya başladım. Daha fazla keyif alarak hayatı yaşamaya başladım. Çok şükür.
Aslında eşine destek olmak için defileye gelmişti ünlü şarkıcı ama konu oğlundan açılınca gözü başka kimseyi görmedi.
Babalık nasıl gidiyor diye.
Çok şükür, vallahi güzel. Yani ben tamammışım yani. Geç bile kalmışım. Hissiyatım oldu. Çok sevdim yani, öyle söyleyeyim. Çok güzel, çok şükür. İsteyen herkese nasip etsin inşallah.
İkinci kez baba olmak istiyorum.
İkinci bir çocuk düşüncesi var mı?
Var. Ha şöyle yani, ben düşünüyorum. Yani
Eşiniz bu konuda... Abi mesafeyi kapatacağım diyorsunuz galiba. Geç kaldım dediniz ya.
ya abi işte bilmiyorum. İnsan ama istiyor. Yani hemen değil belki de.
Adını yazmışım, daha da yazabilirim, doldurabilirim yaprak yaprak.
Belli ki Soner Sarıkabadayı henüz bu konuyu eşine açmamış ama şimdiden kız çocuğu hayali kurmaya başlamış.
Kız çocuğum olursa çok mutlu olurum dediğin gibi tatmak için. Evet. Ama olmazsa da başımın üzerinde yeri var.
Anlayamayabiliyorum. Bana bırakma gitme beni bile yarım.
Geçtiğimiz günlerde ayrılık dedikoduları çıkan Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç ikilisi Cem Yılmaz'ın gösterisini izlemeye el ele gitti. Kameraları karşılarında görünce şaşıran iki sevgili ayrılık iddialarına açıklık getirdi.
Vermem seni ellere vermem. Allah şahidim olsun. Vermem seni ellere.
Ayrılık haberlerinin ardından el ele düşman çatlattılar.
Sakin yürüyorduk göze batmadan.
Bir şey söyleyeyim mi? İnan dikkat çekmemekten üstümüze yok değil mi?
Gerçekten ya.
Nasıl dikkat çekmiyorsunuz ama biri Türkiye'nin en büyük oyuncularından biri, en büyük sanatçılarından.
Akif. Akif. Akif sen nişanlandın mı? Yüzük var parmağında.
Demet Özdemir sevgilisi Oğuzhan Koç'la ayrıldıkları yönünde çıkan haberleri nazar boncuklu paylaşımla yalanlamıştı.
Vermem seni ellere vermem. Allah şahidim
Ayrılık haberlerini jet hızıyla yalanlayan Demet Özdemir Oğuzhan Koç dedikoduları tiye aldı.
Ha, evet ayrıldık. <laughs> Ya bunu burada böyle söylesek çok saçma olmaz mı?
Aramız çok bozuktu, moralimiz bozuktu. O yüzden ayrı bir şekilde Cem Yılmaz izlemeye geldik.
Evet.
Belki aramız düzelir diye. Nasıl?
Yan yana mı olacaksınız, ayrı ayrı mı olacaksınız?
Ayrı ayrı oturmayı tercih ettik.
Ben yan yana izleriz diye umuyorum yani.
Her şey yolunda umarım.
İnşallah. Her şey yolunda.
Başlayacak gösteri.
Evet.
Fazla tutmayalım biz sizi.
Aynen.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Yolunda her şey ama bir hafta sonra yine böyle bir haber çıkacak ve biz yine yolunda olduğunu söyleyeceğiz.
Ama bu şöyle bir şey, evlenene kadar böyle devam ediyor biliyorsunuz.
Unutmayın bunu.
Evlendikten sonra ayırmaya çalışıyorlar.
Doğru.
Doğru. Evlenince de ayırmaya çalışıyorum.
Bak ben bunu bilerek sana söylemedim çünkü yani bu geleneği budur diye. Senin söylemen çok iyi oldu.
Son olarak yılbaşı planı var mı onu soralım.
Ben haber bekliyorum Oğuzhan'dan. Yani çalışabilir çünkü. O yüzden benim planım yok şu anda.
Evet, çalışıyor muyuz, tatil mi yapıyoruz henüz belli değil. Muhtemelen bir hafta 10 gün içinde netleşir. Ona göre karar vereceğiz.
Çok teşekkürler.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler.
Bay bay.
Biz hangi kapıdan?
Ajda Pekkan'ın Bir Tık şarkısına klip çektiğini geçen hafta duyurmuştuk. Süperstar'ın bazen gladyatör, bazen de astronot olduğu klibin kamera arkasında bakın neler yaşandı.
Ajda Pekkan'ın yeni klibinden ilk görüntüler. Süperstar nasıl astronot olup uzaya çıktı?
Gerisini sormayacağım.
Nasıl kılıç kuşanıp Zeyna oldu? Ajda Pekkan yeni albümünün çıkış şarkısı Bir Tık'a izleyenleri şaşkına çevirecek bir klip çekti. Yönetmenliğini Nihat Odabaşı'nın yaptığı Türkiye'nin ilk virtual production klibinde Süperstar maceradan maceraya koşuyor.
Bıraksan kendini akşama bir tık bir tık ne kaçırdığını
Bir bakıyorsunuz alev alev yanan ormanın içinde Zeyna oluyor.
gözün hiçbir şey görmezdi.
Bir bakıyorsunuz karların içinde Karlar Kraliçesi oluyor.
Yaşamaksa yaşayacağım, illa ki bitecek.
Yetmiyor, astronot olup uzaya çıkıyor Süperstar. Her karesi stüdyoda 2 günde çekilen klipte Ajda Pekkan süperstar olduğunu bir kez daha herkese gösterdi.
Gerisini sormayacağım. Yaşamaksa yaşayacağım, illa ki bitecek. Alışacağım, unutmayacağım ama ölümü.